Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir bilgilendirme, yani bilgilendirme değil bir şeyden bahsedeceğim. Ben e, kendi kanalıma bakıyordum. Kendi kanalıma da benim telefonumda bir hesabım var. Oradan girdim. Bilenler vardır. İsmi Cherries. Zaten bazıları beni o kanalımdan görüp de takip edenler oldu. O hesabımdan arama kısmına BunnyXD, yani kendi kanalımı görmek için BunnyXD yazdım. Sonra tam kendi kanalıma tıklayacakken bir baktım. Kendi kanalımın biraz aşağısında ismi benimkiyle aynı olan BunnyXD adlı bir kanal var. Kanalın fotoğrafını şuraya bir yere koyarım. Sonra bir gittim, girdim, baktım kanalı açma tarihine ve benden sonra açılmış, ona dikkat ettim yani sonra abla sen ondan çalmışsın diye linçe boğmayın beni. Buradan o hesabın sahibine sesleniyorum eğer bu videoyu görüyorsan şu an. Lütfen ismini değiştirebilir misin? Çünkü büyük harflerden yazılışına kadar aynı yapmışsın. Ve ben bunu benden görüp yaptığını düşünüyorum. Lütfen değiştirebilir misin? Çünkü hem bu benim için hem senin için daha iyi olacak. Çünkü eğer büyük ihtimal bu hesabı kreatör olmak için açtım. Eğer kreatör olmak için aboneye ulaşırsan ama ismin böyle olursa büyük ihtimal kreatör olamazsın. Çünkü admin şey der. Bu ismi birinden çalmışsın, seni kreatör yapamam der. Yani hem benim için hem senin için kötü bir şey olacak. O yüzden lütfen hem benim hem senin iyiliğin için ismini değiştirebilir misin? Lütfen. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu görmüştür. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.